Arkadaşlar merhaba, ben Habibe hocanız. Bugün tara- üçüncü taramanın cevaplarını çözeceğiz birlikte. İlk sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde büyük harflerin kullanımı, kullanım yerleri ile ilgili yanlış bir açıklama yapılmıştır? Cümleler büyük harfle başlar. Evet. Şiir dizileri büyük harfle başlar. Evet. Özel isimler büyük harfle başlar. Evet. Ay ve gün adları her zaman büyük harfle başlar. Ay ve gün adları her zaman büyük harfle başlamaz. Yani özel bir isim veya özel bir gün, ay bildirmiyorsa kesinlikle büyük harfle başlamıyor. İkinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Yunus Emre şiirlerini sade Türkçe ile yazmıştır. Ee, burada herhangi bir yanlışlık yok. Seminere avukat Ahmet Bey de katıldı. Uzun yıllar bakkal işletti Halil Dede. Nene Hatun milli mücadelenin simge. Nene Hatun evet büyük harfle yazılır. Ee, burada Halil Dede, dede ismi küçük harfle yazılacak. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yukarıdaki açıklamaya uygun bir kullanım yapılmıştır? Cümle içinde özel adın yerine kullanım makam, kullanılan makam veya ünvan sözleri büyük harfle yazılır. Ee, Bakan bugün Çorum'da bir açılış yapacak. Halk gününde vali. İnsanlar dertlerini dinledi. Tüm sorularınızı Muhtar Ali Kaan'a, Kalkan'a iletebilirsiniz. Hemşire Emine çocuğun ateşini ölçtü. Vali dediği burada bir kişi. Bir kişi adı olduğu için özel isimdir ve büyük harfle başlar. Dolayısıyla cevap Bursa. Yukarıda numaralı cümlelerden hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Türk Dil Kurumu'nun kurumunun kesme işaretiyle ayrılması gerekiyor. Birinci yanlış. Hristiyanlık tek tanrılı dinlerden biridir. Tek tanrılı din. T'si büyük yazılması gerekiyor. İkinci yanlış. Duvarda Kaplumbağa Terbiyecisi adlı tablo asılıydı. Herhangi bir sıkıntı yok. Çankaya Köşkü evet. Herhangi bir sıkıntı yok. Cevabımız Bursa. İki yanlış. Ee, yukarıdaki paragrafta büyük harflerle ilgili kaç tane yazım yanlışı yapılmıştır? Yazar bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Ankara ili Beypazarı ilçesi Köseler Köyü'nde doğdu. İlk orta ve lise eğitimini İstanbul'da aldı. Tercüman Gazetesi'nde köşe Tercüman Gazetesi dediği için burasının kesme işaretiyle ayrılması gerekiyor. Ankara ili, Beyp Ankara ili. Ankara ilinin küçük yazılması gerekiyor. Dolayısıyla cevap A. Aşağıdaki cümle, aşağıdaki seçeneklerin hangisinde ay veya gün adların yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Mart ayında kazı çalışmalarına başlanır. Size bu perşembe gelmeyi düşünüyoruz. Atatürk'ü anma etkinlikleri Kasım'ın ilk haftası yapılır. Takvim Mayıs'ın on sekizi Cuma'yı gösteriyor. Atatürk'ü anma etkinlikleri. Bunda cevabımız C.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yön adlarının yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Arabalar kuzeye doğru ilerliyordu. Doğudan gelen sıcak da, sıcak dalgası etkisindeyiz. Afrika'nın güneyi sıcaktan kavruluyor. Önceden Batı Ankara'ya Ankara'da ikamet ediyormuş. Afrika'nın güneyi derken e, yön bildirdiği için e, küçük harfle yazılır. Güney Afrika deseydi özel isim olurdu ve büyük başlayabilirdi. Aşağıdaki cümlelerin Aşağıdaki cümlelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı doğrudur? T B M M toplandı. Bu hafta mecliste önemli bir konu görüşülecek. Açlığa, yokluğa Batı sessiz kalmamalıydı. Amerika'da kaçakçılığın Allah'ları var. Yanlış. Yol yapım çalışmasından dolayı Boğaz trafiğe kapalıydı. Yani cevabımız Adana. Sorumuzda diğer sorumuza geçelim. Açıklama doğrultusunda hangi seçenekte yazım yanlışı yapılmıştır? Dünya, güneş, ay kelimeleri gezegen anlamı dışında kullandıklarında küçük harfle başlar. Güneş doğarken minibüsün kornası ile uyandık. Yüzüne düşen ay ışığı yılların yorgunluğunu açığa vuruyordu. Dünyanın büyük bir bölümü sularla kaplıdır. Onun karşımda görünce dünyalar benim oldu. Ay ışığı burada, ay ışığının altının küçük yazılması lazım. Herhangi bir e, gezegen ismi belirtmiyor. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Medeni Kanun seksen dokuz yıl kabul edildi. Yazı resmi yazım. İç Anadolu bölgesinde yağış beklenmiyor. Yasa resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Medeni Kanun seksen dokuz yıl önce kabul edildi. Kanun tekrar gözden geçirildi. Buradaki kanunun küçük harfle yazılması gerekiyor. Hikmet etkinlik yaparken kafa, kafası karışmış. Yardımcı olur musunuz? Aşağıdakilerin hangisinin yazımı doğru acaba? Van kedisi, Van çorbası, Van kahvaltısı, Van Gölü. Van Gölü G büyük yazılır ama K, Ç ve buradaki K'lerin hepsi küçük yazılması gerekiyor. Yukarıdaki şiirin kaçıncı dizesinde büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Hala dağları karlı Erzincan'da mısın? Bırak geçmiş günleri, gönlüm hatırlasın. Hatırada kalan şeyler değişmez zamanda. Ne vefalı komşularımızdın sen Fahriye abla. Şimdi burada kaç tane yazım yanlışı yapılmıştır deniliyor. Burada herhangi bir yazım yanlışı yok. Hala dağlarının D'sinin büyük yazılması gerekiyor. Bırak geçmiş günleri, gönlüm hatırada kalan şeyler değişti. Yani bir tane yanlışımız var. Aşağıdakilerin hangisinde yazım yanlışı, hangisinin yazımı doğrudur? Cümlenin ögeleri, temel ögeler, eczane, Ferhat ile Şirin, durak. Cümlenin öğeleri, temel öğeler.
Eczane doğru. Ferhat ile. Buradaki yanlışlık bunun da büyük harfle başlaması gerekiyor. Çünkü büyük harfle başlayandan sonraki cümleler büyük devam etmiş. Durak. Cümlenin öğeleri, temel öğeler. Hangisinin yazımı doğrudur? Eczane doğrudur. Yukarıdaki sözcük gruplarının kaç tanesi büyük harflerin kullanımı yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Lale Devri, Anneler Günü'nün G'sinin büyük yazılması gerekiyor. Hürriyet Gazetesi, Buzul Dönemi, iki bin iki yüz elli lira, Türk Dil, Dili Dergisi. Bir yanlışlık var. Diğer sorularımıza geçiyoruz. Şimdi yukarıdaki bilgi ışığında hangi cümlede yazım yanlışı yapılmıştır? D bağlacı ile bulunma hal eki D birbirine karıştırılmamalıdır. D bağlacı üzerine geldiği sözcükten ayrı yazılırken D bulunma hal eki bitişik yazılır. Evet, ben de sizin gibi düşünüyorum. Cebinde kalem de vardı, silgi de. Okulumuzda futbol turnuvası yapıldı. Eve gelecek, gelecekti, bize yardım edecekti. Ev, evet, ben de size katılıyorum. Cebinde. Cebinde kalem de vardı. Bu doğru, bu da doğru. Okulumuz, bunun cevabı C. Okulumuzda ekinin bitişik yazılması gerekiyor. Direkt dahi cümleden atarak e, pratik yolla bakabiliyorduk buna. Yukarıdaki bilgiler ışığında hangi cümlede yalnız yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Da D bağlacında da D dışında yazımı yoktur. Ancak bulunma hal eki uyuma bağlı olarak da D T T biçiminde yazılır diyor. Dünkü toplantıya Ahmet de katıldı. Ahmet de kesme işaretiyle ayrılması gerekiyor. Kaçtı anneme yakalanma, tamam mı? Ağaçtaki kuşta bir e, telaş vardı bugün. Uzun yıllar Sinop'ta ikamet etmişti. Cevabımız A. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gelin arabasındakine benzer bir yazım yanlışı yapılmıştır? Dünya oydu, o da benimdi. Tamirden dolayı evde oturacak oda kalmamıştı. Güneş balkona düşünce içeriye geçtik. O zaman yanımızda geçer de selam vermez. Bu soruyu o da cevaplamış. Cevabımız Bursa. Anlam karışıklığı var her iki e, cümlede de. Cümleleri D bağlacının yazımına göre incelersek kaç numaralı yere ulaşırız? Ya beni de götür ya da ya sen gitme. Yanlış. Ya beni de bitişik yazılması gerekiyor. Kral de ben de kalayım. Yani bunda herhangi bir sıkıntı yok. Cevabımız C. Yukarıdaki noktalı yerlere sırasıyla Hangileri gelmelidir? Ormanda yaşayan küçük bir ceylan varmış. Bulunma eki bu arada buradaki daha. Her sabah güneş doğduğunda yine bulunma eki. Uyanırmış, kırda bayırda oynar da mutlu olurmuş. Buradaki bağlaçtır. Yani bulunma eki, bulunma eki bağlaç hangi şıkkımızda var? C şıkkı. Aşağıdaki son sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayrı yazılması gereken D bitişik yazılmıştır diyor. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem haftalar elimde ufalanıyor. Gecenin karanlığı da ayrı bir ürkütür insanı. Gecenin karanlığı da ayrı bir ürkütür insanı ya da gecenin karanlığı ayrı bir ürkütür insanı. D, Da'nın ayrı yazılması gerekiyor. Sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Hepsini çözdük birlikte.